Hello. <laughs> Eskişehir'den selamlar. Bugün günübirlik Eskişehir'e geldik. Benim mutfak için aldığım çeyizleri önce dedik bir mutfak dolaplarını silip yerleştirelim. Bulaşık makinesi falan bağlanmıştı. Yıkayıp yıkayıp yerleştirelim dedik. Hani mobilyalar geldi çünkü hepsi bir arada çok zor olacaktı. O yüzden bugün böyle bir Eskişehir kaçamağı yaptık da ben de bugünü vloglayayım dedim. Bu çeyizleri size çekmiştim zaten birçoğunu. Sonradan aldıklarım da var. Hem yerleştirirken onları göstereyim hem de böyle hatıra kalsın istedim. Bugün bizimlesiniz. Bunları eve taşırken canımız çıktı. Sabahın 7'sinde babam hepsini Uşak'ta arabaya taşımış. Tek başına kıyamam. Burada da Tolga, ben, annem, babam dördümüz tek tek taşıdık. Bak şöyle her yerde göstereyim. Girişte de dolu daha. Ev bu halde yani. Bugün annemle beraber mutfağa girişiyoruz. <laughs> Anne merhaba de buraya.
Merhaba.
<laughs> Bu arada bulaşık makinemiz, televizyonumuz ve buzdolabımız takılmış. Bak şöyle buzdolabını göstereyim size. Biz biraz böyle eline geniş olan modelini almıştık. Ama sığmış Allah'tan. Şöyle televizyonumuz da takılmış. Çeyizlerin yarısını kapının oraya yığmışız. <laughs> Halı burada. Yarısı burada. Şu cam size ev turu videosunda demişim ya değişecek diye. O değişti, o çıktı. Onun yerine böyle normal cam takıldı. Bir de şuraya sineklik yapıldı şöyle. Şu şekilde. Yani ev kendimizin olsa aslında tüm camlara yaptırırdım da ben sinekliği. Şimdi artık tek mutfak camı çok açılır diye şimdi tek buraya yaptırdık. Başlıyorum canlarım. <laughs> Nereden başlasak yani? Herhalde yeni aldığımız tabaklar. Fark eder mi? Hani ilk bunlardan başlasam. Yolda gelirken Kütahya'da Güral Porselen'in böyle fabrika satış mağazasına girdik. Biliyorsunuz Kütahya'da porselenlerce diye. Şunları annem aldı kendine. İki tane. <laughs> Bunları geri koyayım pakete. Anne sen tabaklarını geri götür. Ben de şu ikisini aldım canlarım. Şöyle büyük bayağı işte. Poğaça koyulur, kavun koyulur. Her şey çok amaçlı. Güzel, hoşuma gitti. Kaç liraydı bir tanesi bunun, 100 lira mıydı neydi yani? Normal fiyatına göre fabrika satış şeyi olduğu için çok daha uygun. Şöyle iki tane aldım. Kaselerime bakın, yemek takımının. Bu arada bunları alalı bayağı oluyor. Şu anki aklım olsaydı yine bu takımı alır mıydım bilmiyorum. İşte insanın zevkleri değişiyor zamanla.
Ama klasik ya. Hiç böyle modası geçmeyecek şey. Bir de çok aa bak bak burası şeymiş. Bak hiç bak. Burası soyulmuş. Gördün mü tüh? Ya da soyukmuş. Umarım makinede şey olmaz. Makineye girebiliyor diye bir de Güral'ınkini aldım. Karaca'da giremiyor yazıyordu. Şöyle yemek takımları da böyle çıktı canlarım. Güzel aslında ya. Tatlı, kibar yani. Düz tabakları da şöyle çıktı canlarım. Bunları da göstereyim. Ay düzleri de güzel duruyor. Ve makineye kolay yerleşiyor değil mi anne? Minik minik pasta tabakları.
He, pasta tabağı.
Çok tatlı. Ya işte hata mı bilmiyorum. Bazı yerlerinde bak şöyle boya şeyleri var. Çok uzaktan belli olmuyor da gözle görülüyor. İlla ki olur artık o, değil mi?
Aynen. Neydi onlar?
Bunlar çay bardaklarıydı. Uşak'ta açamadık ya, daha fırsat olmadı. Ne sarmışlar be.
İşte kırılmasın diye.
Bu kadar sarmaya zaten kırıldıysa pes yani.
Heh, aynen.
Aa. Hazine. Hazine. Bir video var, sen onu biliyor musun? Böyle bir çocuk markalar işte takipçilerinden gelen kargoları açıyor böyle kutuları.
Hı.
Sarmış sarmış açıyor açıyor açıyor, diyor ki bok koktu diyor. Ondan sonra bok mu çıkacak bundan falan diyor, böyle açıyor açıyor açıyor. Gerçekten bok çıktı. Biri bokunu göndermiş.
Ay.
<laughs>
İğrenç.
Vallahi bokunu göndermiş. Aşırı komik bir video ya. Onu biliyorsunuzdur. Şükür ya.
Şükür kavuşturana.
Şöyle Elisa setimin çay bardaklarını almıştım. 6 tane. Çünkü 12'ye tamamlamadım bunları ki sıkılırsam. Kız 5 tane çıktı içinden. Bak.
Allah Allah, şaka gibi.
Aa. Bunu inandıramayız da bu video kanıtım olsun. Yazacağım Trendyol'dan aldığım yere. Yeni açtım yani gözünüzün önünde. Aa, bak 5 tane çıktı, gördün mü? Ay, zaten tam olsa şaşardım ya.
Aa, ben de şaşardım.
2-2 iş. 2-2 iş. Bu arada bunu Uşak'ta bir yerlerden alacaktık da kalmamıştı. Üf, salak bu millet ya. Altılı şeyi 5 tane gönderiyor.
Bir de şeylere ver.
Tolga arıyor. Alo.
Tarık Nescafe yazmışsın ama Türk kahvesi mi? Nescafe mi?
Nescafe de getirsin.
Nescafe de olur ya.
Türk kahvesi de olur.
Türk kahvesi de olur, fark etmez.
Tamam.
Yani bardağı ona göre fark etmez, sen bak kafana göre.
Tamam, ben satın alacağım. Sende bulamadım.
Ha.
Öyle mi? Tamam. Bir Nescafe alıver o zaman, basit.
Aynen.
Şeyler var. Starbucks'ın o kahveleri var.
Onlar da olur. Da onları bilmiyorum. Ha?
Satın getireyim bunları, satın da alacağım zaten ya.
Tamam, getirsin.
Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Nescafe yazmışım. Nescafe mi Türk kahvesi mi diyor. Erkek işte. Kadehlere yer var mı? Kadeh geliyor.
Bakalım.
Oh. Yere atı atı veriyorum ne güzel.
Derler.
Şunlar. Kadeh dediğim tatlı kasesi. Bak bunların da altında hep etiket.
İşte alırım o.
Allah'ım ya 80 liraymış bir tanesi.
Bunları neyle çıkarıyorduk?
Bunlara saç kurutma makinesi. Ama öyle yapma anne.
Ne yapalım?
Öyle kazı kazı çıkmaz, o gitti şu an. Saç kurutma makinesi tutunca çıkıyordu.
Tolga getirsin o zaman.
Getirsin mi arayayım da? Bir de onu mu taşıyacak çocuk ya? Çağrı çıkmış mıydın? Ya şu kadehlerin altında etiketler var da elle çıkmıyor, yapışıp kalıyor. Bunu hani sıcak saç kurutma tutup çıkarıyorlar ya. Öyle bir şey mi yapsaydık dedim. Çıkmıyor, yapışıp kalıyor. Anlarım. Bir de çeyiz videolarında görmediğiniz daha yeni aldığım şu kadehler var. Bir türlü kadeh beğenemiyordum ben. Her yere baktım. Ama sonra Özdilek'te gezerken normal markette bunları gördüm. Çok beğendim. Böyle portakal suyu koymak için, kahvenin yanına su için ve Elisyalarla da bak şey takım gibi yani. Zaten ikisi de Paşabahçe'nin. Elisya değil bu ama Dioni diye geçiyor. Böyle altılı kadeh aldım. Çok beğendim ya. Çok tatlı şık duruyor. Aynı şeyi fark ettim. Benim nişanda da Kuşhane o restoranın kadehleri de bundandı. Hatırladın mı? Aynısı bunun.
Hadi ya.
Evet.
Farkında değilim.
Bir de bunun bardakları da vardı. Onu çok beğenemedim.
Ne yazıyor?
Bunları da size çeyiz videosuna göstermiştim. Böyle mini tencere seti. Baksana çok tatlı. Yemek takımının şöyle kayık tabakları çıktı canlarım.
Efendim?
Ve yemek takımı bu kadardı. Başka da parçası yok. Bunlar bir tık büyük olsa iyiymiş yani. Ortaya salata yapsam yetmeyecek. Baksana küçücük. Meze tabağı gibiymiş.
O zaman oradan alacağız.
Aynen, büyük salata için tabak.
Bu tarz.
Bir tane almıştım zaten. Bir de şöyle Karaca'dan süzgeç şeyi almıştım. Yeşillik için falan. Bir de o çıktı. Size sanırım çeyiz videosunda bunu açıp gösterememiştim. Bakar mısınız şunun şıklığına?
Sağa çevireceğim.
Çok güzel duruyor. Bana misafirliğe gelin, size sunumlar yapayım canlarım.
Tamam, bırak şimdi ben.
Ay, böyle ayaklı şeylere dedim ya, çok bayılıyorum. Çok ağır ama.
Gel bak bakalım.
İki tane almıştım bundan. Bunun da etiketi var anne. Of, hep bir etiket hep. Canlarım şu anda Tolga ile babam dolabı kesmeye <laughs> çalışıyorlar bir yerine testereyle.
Yeter.
Biz de şöyle annem makineyi yerleştirdi.
Yavaş anneciğim.
Böyle tabakları yerleştirdik. Şimdi bir ilk postayı çalıştıracağız. <laughs> Bu haldeyiz. Çok fena bir haldeyiz.
Şey serelim.
Ya hiçbir işe yaramıyor. Onları da çıkarıp yıkayıp silmek zorunda kalıyoruz. Direkt böyle koyacağım.
İyi. İyi, sen bilirsin.
Şimdilik bir koy bakalım da sonra ben onları örtü falan bezli istersen.
Ya hani dolabın içine şey koyuluyor ya böyle cam, neydi onun adı, bardakların altına böyle ince bir şey. Öğrencimde de vardı ama hiçbir işe yaramıyor. O da kirleniyor. Onu da yıkıyorsun. Koymayacağım. Direkt böyle bunun üzerine. Önce şimdi bir yüzey temizlik mendiliyle üzerine alıyorum. Sonra bezle sileceğim. Arkadaşlar işi annemle <laughs> paylaştık.
En solda.
Ben önce bir yüzey temizlik mendiliyle bir siliyorum.
En sola çevirdim ben bak şimdi.
Sonra annem de ilaçlı sularla siliyor, kuruluyor.
1.1 oldu, anca olur herhalde.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're
Bak ya.
Damat çalışıyor. Damat çıkmak istemediği için arkasını dönüyor.
Ha bak.
Eline de bez nasıl yakıştı?
Tabii tabii.
Ya bak sen.
<laughs> Çok yakıştı. Devamlı beklerim yani her zaman.
İlk ve son.
Tabii.
Aynen aynen, ilk ve son aynen. Tolga böyle çok şeydir, şişirici, ilk ve son falan ama sonra.
Derler ya dereye geçene kadar.
Aynen.
Ha aynen. Görürsün dereyi sen. Ay canlarım, videoyu açmayı unuttum. Şu anda <laughs> dolapları yerleştirdik. Şöyle yemek takımlarını koyduk buraya. Ay, ondan sonra anne şöyle çekilir misin? Şuraya da işte çay bardaklarını, su bardaklarını falan daha yıkamadık. Onları dizeceğiz. En son zaten gösteririm size.
Şunu da en üste mi koyalım anneciğim?
Evet, şuralara koyabiliriz bunları.
Bunu aynen. Şimdilik koy da ayarlarız.
Aynen.
Ortadan kalksın. Şimdi getir bakalım bir daha döşeyelim.
Tamam. Aynen, paket açmaya yine devam.
Döşenecekler. Aynen.
Şunun altındakileri saç kurutmayla deneyecektik Tolga.
Evet.
Charlie. Bak.
Kaldı gene.
İşte bunların şey olması lazım belki.
Cifleyeceğiz mi? Ne yapacağız? O kalıp ki o. Hadi.
Çekimlerce. Ha?
Haydi, güveniyorum sana.
Yok. Bunlar yeni değil ya anneciğim.
Yapışıyor yine de ya. Niye yapıştırırsınız şu saçma sapan şeyleri üzerine ya? Onu kazacağız sonra, cifleyeceğiz, çizeceğiz vardı. Çizilir mi anne? Elin yanmasın da. Yani çıkıyor da yine illa şu izi kalıyor yani.
O mecbur.
Yapışkan izi.
Neyse.
Ama o bile iyi benim için.
Çıkar mı ki o makinede?
Onu hallederim.
Canlarım, çeyiz videosunda henüz böyle meşrubat bardağı da almamıştım. Şu modeli beğendim. Onu da aldım. <laughs> Göstereyim size. Bu da Paşabahçe'nin Gaia. Nasıl okunuyor kız? İşte anlayın. İsmi çok şık, hoşuma gitti ve ben böyle içerken şuraları ince seviyorum. Elisya'nınkiler çok kalındı. O yüzden bunu aldım. Çok tatlı bence. Canlarım, bir de çeyiz videosunu yine göstermemiştim. Şöyle büyük bir kase aldım. Salatalık şeylik. Bak yine bunun da burası etiketi varmış anne. Şunu da mı çıkartsak? Gerçi bu yapışmamış gibi. Heh.
Yok yok, çıkıyor onlar. Geç tamam.
Şöyle göstereyim canlarım. Bunlar böyle altılı kahve fincanı. Siz de şöyle <laughs> karşılıklı içeceğiz. Bunları bana Gül halam hediye etmişti. Halacığım tekrardan teşekkür ederim. Çok şıklar. Bana annem aldı. Bir bakın çok tatlı. Hani şu Paşabahçe'nin üçlüleri oluyor ya. Onun teklisi küp şeker koymak için. Biz kullanmıyoruz ya işte misafire vermek için.
Dedim artık. Getir bunları ver anneciğim ben.
Ne aradı?
Bakıyorum boş yer var mı diye.
Ha.
Hep eşya çıkıyor.
Alacak mı diye.
Bir de bunların hepsi ihtiyaç bak gerçekten. Şu sunum şeyleri haricinde birkaç tane, bak birkaç tane ayaklı şey haricinde ihtiyaç hariç hiçbir şey almadım gerçekten.
Biz var ya evet hiçbir şey almadık daha. Aynen.
Bir tane kahvaltı takımı, bir tane yemek takımı, bir tane pasta takımı. Yani çok da almadım. Ben kahve fincanı çok aldım diyordum. Onu da çok almamışım ki.
Daha bir şey almadık annem yerleştirelim de edelim diye.
Hiçbir şey almamışım ki. Bunlar ihtiyaç mesela, bakliyat koymalık. Canlarım yine çeyiz videosundan sonra aldığım cezve takımı geldi. Karaca'dan aldım bunları böyle üçlü. Çok güzel geldi. Kalitesi güzel. Umarım akıtmıyordur. Bir de şöyle asmak için stand göndermişler. Ama ben böyle tezgahımda yer olmadığı için asmam, dolaba koyarım bunları normal. Şimdi kahve molası verdik. Babam bu arada dışarı gitti, yani onluk bir iş kalmamıştı. Bir arkadaşını görmeye gitti. Biz de Tolga, ben, annem keyif yapacağız. Biraz mola. Şimdi ikinci posta bulaşık makinesine doldurduk. Onlar yıkanıyor. Çoğu şeyi boşalttık. Çok iş kalmadı zaten. Evet, şimdi bizim kahve içme ortamımıza bakın. <laughs> Şu leğenin üzerine ben oturuyorum. Halının üzerine Tolga. Şu çeyiz şeyi, sehpamız, annem de taburede oturuyor. Şimdi bir de televizyonu gösteriyor bana nasıl diyor. Güzelmiş. Güzel, büyük, güzel gösteriyormuş. Ay heyecanlandım. Bir an önce evimiz dizilsin ve bir an önce güzel güzel oturalım artık ya. Vallahi bitsin şu telaşlar.
Canlarım çok yorulduk vallahi. Makineyi 4. 5. falan herhalde <laughs> tekrardan doldurup çalıştırıyoruz. Öğrenci evime gittik geldik. Oradan da böyle getireceğim şeyler vardı. Şimdi bir daha makineye bir şeyler atıyoruz. Çıkanları yerleştiriyoruz. Acıktık, yemek yiyeceğiz. Öyle yani. Gel babacığım. Ay canım. Yoruldun mu?
Hayır. <laughs>
Baban dinlendi.
Ay çok yorulduk. Nişanlım gelir misin? <laughs> Nişanlım.
Lakabım da oldu.
Nişanlım nasılsın?
Sıfatım.
Yüzüğünü takıyor musun?
Evet.
Bakayım hani nerede, göster.
Kamerayı göstermeyeyim, sen biliyorsun.
O an formalite yani, yüzük müzük o kadar öyle şeylere takılmıyoruz da. Arkadaşlar yorulduk bugün ya, nasıldı sence?
Yani bayağı eşya taşıdık, yerleştirdik ve daha bitmedi.
Evet, mahvolduk. Vallahi mahvolduk. Daha da bitmedi yarısı ama yine iyi ki bugün yapmışız ki taşınırken yapsak çok daha zor olacakmış.
Evet. Yani bir iki günde bitecek iş değil.
Aynen öyle. Bana bak, asker arkadaşı gibi <laughs> böyle duruyorum. Beni gördüğün için mutlu oldun mu bugün? Günü birlikte olsa.
Oldum oldum. Yapmacık oluyor bu bölmeler işte, böyle sorular sorma ya.
Ne diyeyim Charlie? Kendin konuş o zaman. Ben soru sormadan konuşmuyor.
Tamam yoruldum mu işte taşıdık bitti.
Tamam, bir şey söylemek ister misin?
Ya şu anlık söyleyeceğim yok.
Peki o zaman herkese <laughs> görüşürüz. Peki. 3 evetle uğurluyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Dışarıda yemeği yedik geldik. Şimdi mutfağı da toparladık. Bunlar kurusun diye astık böyle. Canlarım ev bu şekilde. Bak şimdi size dolapların içini göstereyim. Buraya daha bir şey koymadık. Çünkü doğalgazla ilgili sanırım yapılacak bir şey var. Bir usta gelecek. O yüzden orası daha duruyor.
Şuraya şu kavanozları yıkadık. İşte bakliyat için olanları hepsini koyduk. Kapaklarını daha hepsini şey yapmadık. Bunları koyduk. Bulaşık makinem şöyle. Belki fikir olur size de Arçelik'in, bunu göstereyim. Klasik şöyle içi ama rahat yani, sevdim. Bir de hemen kısa programda çok güzel yıkadım. Ya canlarım, şimdi bu dolaplar bana az geldi. Yani daha çoğu şey getirmememe rağmen daha yarısı Uşak'ta duruyor. Çok zor sığacağım. O yüzden büyük ihtimalle buraya ekstra bir dolap yaptıracağız. Ya da öğrenci evimdeki dolabı ölçeceğiz. Sığarsa onu buraya koyacağız. Sonradan bu düzenler değişecek ama şimdilik böyle yerleştirdik. Yemek takımını buraya koyduk. Ondan sonra şu üst tarafa işte pasta takımını, böyle borcamları, sürahileri falan koyduk. Burası birazcık karışık oldu. Burası kesin değişecek zaten. Şuraya fincanları koydum getirdiklerimi. Bardakları işte şuraya çay bardaklarını koydum. Niye netlemiyor bu arada bilmiyorum ama. Kaseleri, diğer su bardaklarını falan koydum ama biraz karışık oldu. Dediğim gibi sığmadığı için şimdilik böyle koyduk ama sonra diğer dolapta gelince rahatlayacağım. O zaman tekrardan düzenleriz buraları. Ondan sonra bazı işte büyük kapları, borcamları yine oraya koyduk. Şuraya da kahvaltı takımını koydum. Kahvaltı takımını şunlar iç içe geçmiyor. Yani üst üste tam da durmuyor. İç içe de geçmiyor. Böyle dağınık dağınık görünüyor ama yapacak bir şey yok yani. Ondan sonra şunlardan koydum. Ya buralar çok alçak olduğu için buralara ne uzun bardak koyulur ne o yükselticilerden koyulur yani. Şimdi buraya koydum. Daha var evde birkaç tane de gerek duymadık şu an. Böyle Nescafe bardaklarını falan koydum. Üst tarafa da yine şimdilik <laughs> çaydanlık, o tefal seti koydum. Onları da büyük ihtimalle tencereleri şeye geçiririm ben. Neydi o? Diğer dolaba. Buraya da böyle blender'ı, ondan sonra rendeyi falan koydum şimdilik. Ondan sonra yüksek kadeh gibi yüksek bardakları da buraya koyduk. Diğer tarafa sığmadığı için. Tam ucucuna denk geldi ama burası sanırım benim en sevdiklerimden bir tanesi oldu. Tüm elisyaları buraya koydum. Daha şunların içine şey yaptıracağız. Neydi o? Çatallık, kaşıklık ölçüsünü aldık. Ona göre onu alacağız. Öğrencimde plastik vardı. Onları istemedim. Bu yeni daha kaliteli olanlardan bakacağım. Bilmiyorum. Şimdilik daha şey yani. Şuraya şu sepetleri şeyleri falan koydum. Sofra bezine. Ondan sonra buraya da cezveleri ve plastikleri koydum. Ondan sonra bir de ne vardı başka? Ha şurası. <laughs> Şu bezleri de alayım şuradan. İşte böyle leğenleri, pirleri falan buraya koyduk. Ama buraya tabii de su arıtma takılacak. O yüzden bu dolabın yarısı iptal olacak zaten. Leğenler meğenler yine sığmayacak. O yüzden bize bir dolap şart. Yani büyük ihtimalle şuraya bir dolap gelecek. Zaten size son hali de ev taşınırken falan da ben büyük ihtimalle vlogluyor olurum. Şimdilik böyle yani. Bir kısmını hallettik. Bu arada buzdolabının da İçini göstereyim. Geniş geniş. Vallahi mis gibi. Tolga arada gelip gittiği için şunları daha sonra alacak. Dondurucusu da altta. Yani ben böyle şöyle tutmalı model istedim ve biz bunları geçen sene almıştık. Daha evimiz hiçbir şey belli değildi. O yüzden beyaz seçmiştim yani her şeyle uyumlu olur. Her eve uyumlu olur. Bir de grilerde el izi belli oluyor. Siyahlarda da toz belli oluyor diye bence beyaz hani kullanışlı olur diye düşünmüştüm. İnşallah ileride de pişman olmam. Beğendim ama dolabı da. Böyle yani canlarım. Öğlen gelmiştik, akşama ettik vallahi yorulduk. Bugün dönüyoruz zaten, günübirlik gelmiştik, kalmalı gelmemiştik. Tekrardan bir sonraki ev taşıma, böyle eşya yerleştirme vlogunda görüşürüz canlarım. Umarım severek izlemişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.